Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Portekiz'den, Portimao'dan sesleniyorum. Çünkü bugün buraya Prometeon'un ev sahipliğinde Superbike Şampiyonası için geldik.
Start it up.
Prometeon, milli sporcumuz Toprak Razgatlıoğlu'nun da sponsoru ve şu an padok alanında Yamaha Racing'in önündeyiz. Ve Prometeon Türkiye'nin pazarlama direktörü sevgili Faruk Uslu ile beraberiz. Merhabalar Faruk Bey tekrar.
Ee, Ayça Hanım hoş geldiniz. Bugün burada çok heyecanlıyız.
Hoş bulduk.
Superbike Dünya Şampiyonası için Portekiz etabında e, burada sizlerle, siz değerli e, influencerlarımızla birlikteyiz. E, Superbike etkinliği aslında bakıldığında Prometeon için çok önemli.
Biz teşekkür ederiz.
Bizim teknoloji, yenilikçilik, e, performans ve e, inovasyonu desteklediğimiz bir e, şampiyona. Bu şampiyonada Toprak Razgatlıoğlu geçtiğimiz yıl e, bizi çok gururlandırdı şampiyon olarak. Bu sene de başarıları devam ediyor ve bizi gururlandırmaya devam ediyor. Biz Prometeon olarak Nisan ayında Superbike'a e, sponsor olduk e, global anlamda.
Evet.
Aynı zamanda da Türkiye'den üç tane sporcumuza, Toprak Razgatlıoğlu, e, Can Öncü ve Bahattin Sofuoğlu'na e, sponsor olduk. E, kendilerini, sporcularımızı destekliyoruz. Bu yarışta da onları desteklemek için Türkiye ekibi olarak da sizlerle birlikte buradayız.
Biz de buradayız. Arkadaşlar dünden beri harika bir e, Portekiz seyahati yaşıyoruz. E, sevgili arkadaşlarla birlikte, Prometeon ailesiyle birlikte önce güzel bir Lizbon turu yaptık. Sonra bugün sabah <laughs> sabahta Belem'de çok güzel tatlı yedik, gezdik ve şimdi heyecanlı vakit geldi.
Belem, Belem'de tatlı yedik. Çok güzeldi.
Ya
Belem, Belem Kalesi'ni hep beraber fethettik. Şimdi e, Toprak'ın şampiyonluğuyla, bugünkü başarısıyla da umuyoruz ki gönülleri de fethetmeye devam edeceğiz.
sevgili Ümit Erdim, çok dikkatimi dağıttınız da sizden de bir iki cümle alabilirsek.
Yani hazırım. Yedik, içtik, hazırlandık. Gerekli koşulları yerine getirdik. Artık bundan sonra bütün varlığımızla, gücümüzle toprağın yanındayız. Bekliyoruz.
Bugün e, sıralama turu yapıldı ve e, ilk etabı gerçekleşecek yarışın.
Evet, sıralama turunda Toprak oldukça başarılı sonuç aldı. İkinci oldu. Şimdi ana yarışı olacak birazdan. Biraz gecikmeli başlıyor.
Evet.
E, gönüllerimiz onunla, dualarımız onunla başaracak ve bugün e, birinciliği alacak ve bu sene eminiz ki şampiyonada çok güçlü bir şekilde bu seneyi de bitirecek ve bizi yine gururlandırmaya devam edecek. Hep beraber Toprak'ı destekliyoruz. Şampiyon Toprak!
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, az önce Faruk Bey'le açılış yaptıktan sonra şimdi Yiğit'le birlikteyim.
Selamlar. Sıcak bir hava var. Ortamımız da sıcak. Bu sıcaklığı toprağa da yansıtacağımızı düşünüyorum. Ee, Ağır Vasıtanın bir parçası olarak buradayız.
Ben ağır vasıtaları görünce Yiğit'i de yakaladım.
Evet. Unut. Lafını kestim.
Bilmeyen arkadaşlara şöyle bir seni de tanıtmak istiyorum Yiğit. YouTube'da harika bir kanalım var.
Teşekkür ederim.
Hem yerli hem yabancı diyeyim. İki dilde değil mi? İki farklı içerik üretiyorsun.
Ee, iki farklı ayrı kanallar. Türkiye'dekiler bilmiyordu bu arada. Bunu da ilk sen söylemiş oldun.
Öyle mi? Tamam, buradan yayını da yaptık.
Master Truck Driver, o başka bir kanal tabii.
Aynı zamanda da Yusuf Gölbaşı olarak.
Yiğit Yusuf Gölbaşı olarak da zaten e, Türkiye'de içerik ürettiğim bir kanalım var.
Takipte kalın. Benim gibi ağır vasıta seviyorsanız benim özel...
Yine ağır vasıtaların yanına geldik zaten.
Evet, şöyle gösterelim.
E, motorla Superbike yarışlarına geldik. E, tırların yanındayız. Tırlar bizim bir parçamız. Yine bizi çekiyor hep.
E, padok alanında bolca tır var.
Evet, padok alanındayız.
Her marka var arkadaşlar. Çünkü bütün bu eşyaları, değil mi?
Tırlar çekiyor.
Sporcuların eşyalarını da tırlar çekiyor.
Unutmayın ki evet.
Yiğit'ciğim, evet, heyecanlıyız.
Toprağa da başarılar diliyoruz buradan. Senin de kanalın çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir kanalın var gerçekten.
İnşallah birlikte de e, bir deneyim yaşarız Yiğit'ciğim.
İnşallah yapacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, aynı tahmin ettiğimiz gibi Toprak bugün birinci oldu. Çok heyecanla, nefes almadan yirmi turu tamamladık değil mi? Faruk Bey, arkadaşlar ne düşünüyorsunuz?
Valla Toprak bizi gururlandırmaya devam ediyor. Helal olsun Toprak!
Yarını iple çekiyoruz. Yarın da yine sıralama turları ve ondan sonra yarış etabı olacak. Bakalım bizi neler bekliyor. Takipte kalın. Merhaba arkadaşlar. Evet, yarışın ikinci günü ve biz şimdi pit lounge alanındayız. Çok keyifli bir ortamdayız. Burada dünyanın dört bir yanından yarışı takip etmeye gelen kişilerle birlikteyiz. Gerçekten çok keyifli bir atmosfer. Az önce de Anlatan Adamlardan Doğacan ve Ümit Erdim'le piste indik ve safety car'la turladık. Gerçekten çok heyecanlıydı. Bugün farklı farklı deneyimler yaşıyoruz. E, dün biliyorsunuz Toprak birincilikle tamamladı e, etabını ve şimdi bugün asıl finali göreceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Gerçekten heyecan dorukta. Bugünün güzel bitmesini bekliyoruz. Takipte kalın bizi. Birazdan görüşürüz. Evet, şimdi Anlatan Adamlardan sevgili Doğacan'la birlikteyim. Doğacan, dün çok güzel bir gündü.
Çok güzeldi, evet.
Az önce de ne yaptık Hyundai N'lerle?
Safety car'la
Evet. Çok keyifli bir e, deneyim yaşadık. Bizi bugün neler bekliyor dersin?
bence heyecanlı bir gün olacak. Zaten Toprak'ın kazanması lazım.
Evet.
Kazanacağını da düşünüyoruz diye tahmin ediyorum. Bayağı heyecanlı olacağını düşünüyorum.
E, Doğacan biraz yorgun arkadaşlar. Bizim e, turlama bitince biz geldik hemen burada bir dinlendik ama kendisi hızını alamadı aşağıda e, padok alanında.
Evet. Ya ben tabii biraz daha teknik konulara ilgili olduğum için motorun üzerine çalışıyorlardı.
Evet. Evet.
Orada biraz inceledim. Hatta mühendislerden biriyle biraz muhabbet etme şansım oldu.
Harika.
Gerçekten aşağıda padokta da heyecan dorukta. Herkes Toprak'ın kazanmasını bekliyor.
Evet, e, bu arada da az kaldı herhalde değil mi?
Az kaldı.
Birazdan yarış başlayacak.
Evet.
Takipte kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi beni dış ses olarak duyuyorsunuz. Motor bir Türkiye'den sevgili Cihangir'in yanındayım.
Merhabalar.
Yarış başladı Cihangir. Hatta şimdi biz böyle pit lounge'da hem dışarıdan hem içeriden takip ediyoruz. Bize neler söyleyeceksin?
Valla bir dışarı çıkıyoruz. Neden? Çünkü şu anda Paddock Club'dayız. İç tarafta ekranlar var ama dışarıda yok. Dışarıda tam start düzlüğünden geçerken inanılmaz bir ses var. Ve Toprak da şu an ikinci ama e, öndeki Rea'yı geçme şansı var. Yani ben çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. E, Portekiz'deki son yarış inşallah bunu da podyumda tamamlayacağız. Ve buraya damgamızı vuracağız Ayça.
Az kaldı şu an, hatta kaçıncı tur bitti? Kaçıncı turdayız ona da bakalım.
Şu an e, üçüncü turu tamamladık. Dördüncü turdayız. Daha var ama.
Evet, on altı turumuz daha var.
Aynen. Hadi gidelim biraz izleyelim dışarıda.
Görüşürüz, tamam. Evet arkadaşlar, sesleri de duyuyorsunuz zaten, motorlar geçtikçe buranın sesi oldukça artıyor. Şöyle birazcık lounge alanına da bakalım sizlerle. Evet, şöyle herkes nefeslerini tuttu. Turları izliyor. Burada Prometeon ekibini görüyorsunuz. Faruk Bey, Prometeon Türkiye'nin C E O'su Gökçe Bey ve sevgili Melda. Ve ben yavaş yavaş sevgili Asil Özbay'ın yanına yaklaşıyorum. Asil'cim nasıl gidiyor?
Harika. <laughs> Nefesimi tutuyorum ve bekliyorum ama çok az kaldı.
Asil'i tanıyor musunuz? Kısaca bahsedeyim. Kendisi harika bir insan. Tam bir özgürlük e, örneği. Motoruyla dünyayı dolaşıyor. Eğer takip etmiyorsanız hemen takip edin. Instagram'da harika bir hesabı var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Beklerim. Yol hikayelerime ortak olmanız beni çok mutlu eder.
Ben de bir gün arkasına atlayacağım. Atlayabiliyorum değil mi İstanbul'da? <laughs>
Artçı olarak arkama binebilirsin. Bir İstanbul turu yaparız.
Harika olur, biliyorsunuz benim de böyle ufak ufak e, motorla tanışmalarım başladı. Asil'le de inşallah bir adım daha ileriye götüreceğiz.
Ertelemeden yapalım İstanbul'a dönünce.
Tamam Asil'cim. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Yıkılıyor. Hep siz mi çekeceksiniz? Biraz da biz çekelim. Burada şahane bir ekip var. Biz Portekiz'e Prometeon Türkiye ile geldik arkadaşlar ve e, çekim ekibiyle de birlikte geldik. Her anı, burada geçirdiğimiz her deneyimi bizler için adım adım onlar da çekiyorlar. Evet, çok güzel, çok harika bir atmosfer var burada. Şu an dördüncü tur tamamlandı. Geriye on altı tur kaldı. Bakalım bizi neler bekliyor.
Evet arkadaşlar, bir yarışın daha sonuna geldik. Ee, birincilik için çok heyecanlıydık ama Toprak ikinci oldu. Tabii ki ikinci olmak da çok güzel. Çok gururlandık, çok onurlandık. Zaten öyle bir tezahürat, öyle bir destek vardı ki Toprak gönüllerin birincisiydi. İnşallah Arjantina'da birinci de olur. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.